Çemişgezek'e doğru gideceğim bugün. Saat dokuz buçuk. Hava altı derece. Kapalı bir hava var. Buradan Keban yoluna çıkacağım. Sonra biraz Keban yoluna gidip köy yollarına gireceğim. Uzun tarla, cip. Çöteli köyü Çemişgezek yolunda. Oradan Çemişgezek yoluna dahil olup Çemişgezek yolunda artık vaktin el verdiği miktarda bisiklet süreceğim. Uzun tarla iki, Avcılı beş, Alaca sekiz. Uzun tarladan geçeceğiz. Avcılı ve Alaca'ya dönmeyeceğiz. Alaca turu yapmıştım daha önceden.
O bazı yerler esmiyor ya. Buralarda insan daha çok şey.
Evet. Esmeyince hemen sıcak basıyor.
Bütün enerji gidiyor.
Şimdi o yoldan devam edip dönmeden Alaca'ya cip, cipi de geçtikten sonra Çöteli'ye kadar köy yollarından gideceğim. Burada bir tek köpeklerden çekiniyorum bu yolda. Köpek saldırısında da ne yapacağınızı bilirseniz büyük bir ihtimal bir şey çıkmıyor. İşte bisikletten inmeniz gerekiyor eğer kaçıp kurtulamayacaksanız. Bisikletten iniyorsunuz. Yürüyerek geçiyorsunuz. Bu arada bisikletle bisikleti köpekle aranıza koyuyorsunuz. Köpek onu aşıp size ulaşamıyor. Saat on otuz beş, onda evden çıktım. Şimdi on altı kilometre gelmişim. otuz beş dakikada ortalama hızım yirmi yedi kilometre. Cip köyün aşağı tarafındayım. Uzun tarla bitti. Şu dağların aşacağım. Şu dağların arka tarafına devam ediyor yol.
Size Çemişgezek yoluna ayrımına geldim. Çemişgezek yoluna çıktım. Saat on elli beş. elli beş dakika olmuş. yirmi kilometre geldim. Bugünkü gezimizin adı artık Hıdırbaba Köyü olacak. Bir saat on beş dakika olmuş. Ortalamam yirmi bire düştü. Şöyle yapacak abi. Gü-, e, dersi mutlaka dinleyecek. Sonra not, not alacak o notu. E, mesela millet bir defa tekrar ediyorsa o üç defa tekrar edecek. Yaptırdım da narinim kendi neslime. Hal köyüne hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hal köyü.
Evet arkadaşlar, turumuz Hal köyünde son buluyor. otuz kilometre geldim. Yaklaşık iki saatte gelmiş oluyorum. Saat şu an on iki. Demek ki bir otuz kilometre dönüş yolum var. Saat ikide evde olmayı planlıyorum. Hal köyü güzel bir köy. Çemişgezek yolundan süreceğim dedim. Sonra Hıdırbaba köy yol, köy yol ayrımını görünce oraya döndüm. Daha önceden oradan Aydınlar Köyü'ne gitmiştim. Hal köyü de Murat abinin köyü, arkadaşımın. Böyle güzel bir köy olduğunu ben tahmin etmiyordum. Cidden güzel bir köy. Baharda daha güzel olur. Bugün de çok güzel bir tur yapmış olduk. Yeni turlarda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Saat on üç elli beş. üç saat yirmi altı dakika oldu. altmış bir kilometre. Ortalama on yedi. Bugünkü turumuzu da burada bitirmiş olduk.